Web Kazanç kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugünkü videomuzda e, Dogecoin veren bir siteyi tanıtacağım size. E, başlangıçta on beş Dogecoin ile e, başlayabiliyorsunuz. Yani direkt on beş Dogecoin veriyor size. E, sitenin e, mantığını anlatayım ben size isterseniz. Gördüğünüz gibi burada standart pakette günlük bir e, Dogecoin veriyor. Bu da yaklaşık, işte dediğim gibi zaten burada yazıyor, otuz günde otuz e, coin almanızı sağlıyor. Tabii siz de bunu e, paranızla beraber yükseltebiliyorsunuz. Bakalım bir hangi hangi paketler var. Gördüğünüz gibi basic paket var. Hani elli günlük diyor. Günlük şu kadar karınız olur. Buradan tabii siz kendiniz bakıp böyle daha da uzun şeyler var ama benim tavsiyem tabii ki böyle elli günlük şunu almanız olur tabii ki ama tabii siz de bilebilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz mesela. yüzde altmış bilmem bir şeyler diyor. Yani kafanıza göre bir tanesini alma şansına sahipsiniz. Ee, şöyle mevzu var bu arada, günlük dediğim gibi bir coin veriyor. Ben on altı elli altıda başlatmışım. otuz gün sürüyor. Sanırsam hani otuz, on beş daha kırk beş ediyor. Bunun bir de minimum, e, çekme tutarına bakalım. Bu da elli. Sanırsam elli doge, e, olmak için bir yatırım yapmamız lazım olacak. Hani yatırımsız bir şekilde çekme imkanınız yok. Hani otuz gün boyunca belki ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Kazandıktan sonra da belki bir beş doge yatırıp çekme imkanınız olacak diye düşünüyorum. Ee, böyle bir site yani. Siteyi dediğim gibi link kısmına bırakacağım. Bedava on beş coin'le başlatıyor. Güzel bir site yani. Ee, tabii erkenden girmeniz daha iyi olabilir sizin için. Buradaki paketlerden herhangi birini alıp başlayabilirsiniz, başlamayabilirsiniz. Kafanıza göre. Bir de sitenin uzun vadeli olacağını düşünmemin diğer sebebi de şöyle bir sistem var. Lucky Well diye bir sistem var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi insanlar oynuyor, yani bazıları oynuyor, kazanıyor, kaybediyor. Buradan siz işte seçip şey yapabiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. E, buradaki spin bilmiyorum, kap, e, kaptırabilirsiniz <laughs> parayı. Hani yoksa kazanabilirsiniz. Burada beş yüz doge falan yazıyor ama şurada mesela Lose var. İki tane Lose var ama yani <laughs> gelebilir yani, küçük olduğuna bakmayın. Büyük ihtimal zaten bu site üzerinden hani buradan kazanıyor büyük ihtimal parasını. Reklamlardan tabii de yine kazanıyor. E, böyle bir site var. Linki ben aşağı bırakacağım. on beş doge ile başlıyorsunuz. Anlattığım gibi. Kayıt olmak da zaten basit sanırsam, direkt, e, Doge şeyinizi kopyaladığınız zaman, yapıştırdığınız zaman oluyor ya da belki küçük bir şifre koyuyorsunuz, o kadar. Zaten Dogecoin'i nasıl aldığınızı biliyorsunuz herhalde. Herhangi bir Trust Wallet veya başka bir şeyin, e, sallıyorum başka bir cüzdan, e, şeyini, Doge'sini kopyalayıp linkini buraya yapıştırdığınız zaman zaten oluyor. Bir sıkıntı çekmezsiniz. Ha, bilmiyorsanız da yine YouTube'dan bakabilirsiniz. Çok kolay, iki saniyenizi alır. Ee, başka da bir şey yok zaten. Video kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Güzel, tam bizim dakikalar. Ee, video üç dakika olmuş. Ha, bu arada yanlışlıkla burayı açtım ama buranın da yeni E, şeyini aldık, ödemesini aldık otuz beş T L bir günde. Onun da kanalda videosu var. Ona da bakabilirsiniz. E, bu sitemiz de böyleydi. on beş Doge ile başlatan. E, diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda istediğiniz bir site, fikir, öneri bir şey varsa yazabilirsiniz. Cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.